Merhaba kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin. Cenk Torun yeni bir şarkı keşfetti. Mahassine Merabet için özel olarak yazdığı ve ilk kez sahnelenen samimi bir olay. Mahassine bunu duyduğunda ne dedi? Peki bu şarkı Cenk için ne ifade ediyor? Cenk Torun, dün akşam İstanbul'da düzenlediği özel bir etkinlikte herkesi şaşırttı. Katılımcılar ilk kez kendilerine adanmış bir şarkı seslendirdiler. Ünlü Fransız faslı model ve oyuncu Mahassine Merabet'e haber eğlence dünyasını şok etti. Ve her iki sanatçının takipçileri arasında yorum dalgası yarattı. Parati, Mahassine adlı şarkı. Sanatçıya yakın bir kaynak, Torun'un iç gözlemini şöyle anlattı: Cenk Torun, seçkin bir izleyici kitlesinin önünde piyanonun başına oturdu ve şöyle dedi: bu şarkı çok özel biri için, herkese ilham veren biri için. Bu notlardan. Mahassine, bu sana. Performans Mahassine kadar heyecan vericiydi. Gözyaşlarını tutamadı. Ön sırada oturuyordu, her kelimeyi dikkatle dinliyordu. Görünür şekilde etkilenmiş. Şarkının sonunda ayağa kalkıp alkışlayarak seyircilere seslendi. Sahneye teşekkür işaretiyle çıktı. Herkesin önünde şöyle dedi: ruha dokunulabileceğini bilmiyordum. Bir şarkıyla. Konuşamıyorum Cenk. Katılımcılar sadece şaşırmadılar. Performansın kalitesiyle değil, aynı zamanda belirgin duygusal bağlantıyla da. Ki sanatçı arasında bir aşk hikayesinin doğuşuyla mı karşı karşıyayız? Rağmen ne Cenk ne de Mahassine resmi olarak bir ilişki doğrulaması yapmadı, aralarındaki işbirliği daha çok bütün gece boyunca görülebilen. Bazı tanıkların ifadesine göre sunumdan sonra ikili, etkinliğin daha özel bir alanına çekildi. Yakından konuştukları görüldü. Yapım ekibinden bir üye şunları söyledi. Sanki bir film sahnesini izliyor gibiydi. Kadına bakmayı bırakamıyordu ve kadın tamamen büyülenmiş gibiydi. Peki Cenk Torun'u bu şarkıyı yazmaya iten ne oldu? Bir röportajda Cenk, birkaç ay önce, kelimelerin yetmediği zamanlarda iletişim kurma yolun müziktir demişti. Yeterli değil. Hayatınıza giren ve tek bir kelime etmeden her şeyi değiştiren insanlar vardır.
Bu sözler artık yeni bir anlam kazanıyor. Şarkının sözleri. Bazı parçaları sosyal ağlarda dolaşan bu sözler hayranlık, saygı ve derin bağ. Bir beyitte şöyle deniyor, sesin fırtınalarımı yatıştırıyor, bakışların beni evime götürüyor. Mahassine ise Instagram hesabından kısa bir hikaye paylaştı. Şarkının bir parçası şu sözlerle birlikte görünüyor, bu unutulmaz an için teşekkür ederim. Cenk. Yayın binlerce yorumla karşılandı, çoğu duyarlılığı takdir etti. Bu vesten dolayı aralarında sanatsal bir işbirliğinin olup olmayacağını merak ediyordu. Mahassine'in Instagram'daki duygusal paylaşımının ardından taraftarlar arasında çok sayıda teori ortaya atılmaya başlandı. Bazıları bu sevgi gösterisinin romantik bir ilişkinin habercisi olduğunu düşünüyor. Diğerleri ise bunun sadece derin ve gerçek bir sanatsal bağlantı olduğuna inanıyor. Her iki durumda da gerçek şu ki o an her